Evet arkadaşlar, merhaba. <laughs> Şimdi bugün muhteşem bir konuyla beraberiz. Çoktan beridir e, düşündüğüm bir konudu bu. Ama tam olarak nasıl sınıflanacağım, sınıflandıracağım bilmiyordum. E, karavancıları şöyle bir sınıflara, yani karavancı demeyeyim aslında. E, karavanla karavan kullanan insanları, çekme ya da şey, e, motokaravan kullanan insanları şöyle bir sınıf sınıf inceleyelim istedim. Birincisi, bütün dünyada ve Türkiye'de de yeni yeni başladığı gibi eskiden Türkiye'de bir gecekondu kültürü vardı. Onun yansıması evsiz karavancılar. Evet, birincisi evsiz karavancılar. Evi yok, maddi durumları yok, imkanları yok. Karavanda yaşıyorlar. Bakın, bunlar evsiz karavancılar. Genellikle bir yere çekiyorlar ve orada uzun süreli kalıyorlar. Bunlar e, meslek sahibi de olabilir, olmayabilir, emekli de olabilir. Her sınıftan insan bunların içinde yer alabilir. Çok az yol kat ederler. Uzun uzun aynı yerde konaklarlar. Bunlara evsiz karavancılar. Geldik ikinci kısma. Evet, ikinci kısım ne? Gariban karavancılar. Evet, bunlar daha çok çok eski model bu yarım otobüsleri veyahut da işte çok düşük fiyatlı çekme karavanları e, alırlar, yaparlar, tamir ederler ve bunlar genellikle oldukları yerde dururlar. Bakın, oldukları yerde dururlar. Buradan çok hareket etmezler. Çok hareket etmeden orada dururlar. Ee, ara sıra gelirler. Devamlı yaşamaz bunlar. İşte akşamüstü gelirler, hafta sonu gelirler. Genellikle şehrin en iyi yerlerine bunlar o gece kondularını koyarlar ve orada akşamları çayını içer, kafasını çeker, arkadaşlarıyla gelir. Bunlar da neydi? Gariban karavancılar. Evet, geldik üçüncü kısma. İşsizlikten karavancı veyahut da beleşçi karavancı. Yani bunlar çalışmadan sadece sosyal medyaya içerik üretiyorum diyerek insanların zaaflarını, bakın burası çok önemli. İnsanların zaaflarını bilip onları kullanan, gerekirse genelde bunlar çift halinde olurlar. Birbirleriyle didişirler ya da yanlarında bir bay ya da bir bayan olur. Didişirler, bilmem ne yaparlar. Bunların amacı sosyal medyadan nemalanmak, para kazanmaktır. Bunlar da bu tip karavancılar da ne diyoruz? İşsizlikten karavancı. Şimdi geldik dördüncü kısma. Dördüncü kısım Evet, geliyor cimrilikten karavancı. Dördüncü kısım cimrilikten karavancı. Bunların maddi imkanları orta ya da ortanın üstü seviyededir. Ama e, sorsan zamanında biz bütün otellere gittik efendim falan filan diye anlatırlar. Aslında cimridirler. Elleri böyle buradan sıkarlar biraz. E, bunlar cimrilerdir. Karavanla çıkarlar, ara sıra gezerler işte. E, sonra yeniden evlerine gelirler. E, çok fazla böyle e, kaliteli bir yaşamları yoktur. Bunlar cimrilikten karavancıdır. Yani e, her şeyi beleşe getirmek için uğraşanlar. Bir de tembel karavancılar var. Aha, onlar da ben oluyorum. Ee, onlar ne oluyor efendim? Karavanla geziyor. Otele çok gitmez. Ee, eli de biraz sıkı canadır. <laughs> ee, şey de yapmaz. Ee, eşyaları düzenleyeyim müzenleyeyim de uğraşmaz. Hiçbir yerde durmaz. Götü yanmış gibi çaldır aldır gezer. O, o ben oluyorum. Şimdi geldik efendim beşinci kısma. Emekli karavancı. Evet, emekli karavancı. Zaten ülkemizde emeklinin durumu malum efendim. Ee, bunlar da az gezip çok duran, e, bir tane evleri olan, e, biraz evde kalan, biraz böyle parayı biriktirdikçe karavanla kendilerini yollara vuran, e, işte e, gariban karavancı, işsiz karavancı birleşiminin bir artısı. Yani bir değişik versiyonu diyeyim. Ee, evet ve geldi altıncısı. Altıncısı ne efendim? Alkolik karavancı. Bakın bu e, genelde bunlar e, bekardır. E, ve bekar erkeklerde rastlanır. Ama kadın cinslerinde son zamanlarda e, bu sosyal medyada görüyorum. Bunlar oraya buraya çeker. Geçmişte yaptıkları işler vardır. Ev kira, kira, kiradan gelen bir gelirleri vardır. Kira gelirleri vardır. Maaşları vardır. Babadan atadan kalma bir şeyleri vardır. Bunlar kenar köşe otururlar. Yeni insanlar tanırlar, kafa çekerler. Bunlar alkolik karavancılar. Zaten kafayı çektiler mi onlara o içinde oldukları e, karavan saray gibi gelir. Orada yatar, kalkar, yer, içer, içer. Sonra gene içerler. <laughs> Onlar da öyle bir e, karavan çeşidi. Evet. Geldik yedinciye. Yedinci ne efendim? Sosyete karavancı. Bakın bunlardan ülkemizde çok çok az var. Yani ben bunlara hakikaten şahit oldum. Böyle e, işte özel şoförüyle gezen falan karavancılar bile vardır işlerinde. E, bunlar gayet lüks yaşarlar. E, şartları çok iyidir. E, Evleri, yatları, katları, her şeyleri vardır. E, çok popüler moda diye bir tane de karavan almıştır. Zaten iyi karavanlarda genellikle bunların altındadır. E, bunlar öylesine kara... Ah biz karavanla. Evet evet evet. Geçenlerde hatta ne yaptık biliyor musunuz? Ee, Göcek'te yata karavanla gittik. Ay vallahi çok tatlı. Yolda konaklıyor konaklıyor. Eşimle gittik. Ay üç gün sürdü hayatım. Ay ondan sonra hemen bizim yat limonuna çektik onu. Yahut da Göcek'teki evin bahçesine çektik onu. Yata bindik. Şöyle bir turladık. Ay bütün streslerimi attım hayatım. Bunlardan da var. Sakın yok sanmayın. Bu tip karavancı da var. Şahit oldum, biliyorum var. Evet, geldik son gruba. Son grup. Evet, kaçıncı grup olduk? Sekizinci grup. Bir yandan da burada iPad'den sayıyorum ama yazmışım başlıkları ezbere kafamda tutamadığım için. Gerçek karavancı. Gerçek karavancı. Bunlardan ülkemizde ne yazık ki çok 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 nadir bulunmakta. Yani bunlar e, hani dört yapraklı yonca gibi e, ararsın, hep üç yapraklıdır da ara sıra dört yapraklı çıkar ya. Aha, bunlar aynen öyledir. Gerçek karavancı. Bunlar doğaya aşıktır. E, apartman dairesinde, büyük şehirlerde yaşarlar. E, genellikle eğitimli, kültürlü insanlardır. E, bir backgroundları vardır. Yani eğitimli derken bakın üniversite diplomalı demiyorum. Yetişmiş insanlardır. Bir kültürleri, bir birikimleri vardır. Benim sadece böyle e, bir tane arkadaşım var. Gerçek karavancı olarak bir tane arkadaşım var. E, kendisi e, bir firmada e, satış müdürü olarak çalışıyor. E, öyle lüks peşinde bilmem ne peşinde değillerdir. E, doğayla iç içe olmaktır onlar için önemli olan. E, işte benim arkadaşımın minik bir e, camper'ı var. E, hatta yani öyle sakın Ducato falan zannetmeyin, çok daha ufak. E, kendisi hafta sonları gider, bazen arkadaşlarıyla bazen yalnız e, doğanın içinde e, kafasını dinler. Bakarım gece yarısı bana yıldızlarla resmini atmıştır falan. E, gittiği ortamı kesinlikle pis bırakmaz. Hatta gittiği ortamı temizler. Ee, bunlar gerçek karavancılardır. İmkanları olduğu sürece hem maddi hem manevi gezerler. Gezerler. Bunlar şehir gezgini de değillerdir. Bunlar gerçekten hem şehirleri gezerler hem de doğa insanıdırlar. Gerçek karavancıdırlar. Bilmeye, görmeye çok eğilimleri vardır.
Gittikleri yerdeki lezzetleri de tadarlar. Kendileri de yemek yaparlar. Yani tam anlamıyla dört dörtlük gerçek karavancılardır. Ee, bunlar yaklaşık bu karavancı dediğimiz camianın yüzde yarımı kadar, yani binde beşi kadar varlardır, yoklardır. Daha fazlasını sakın beklemeyin. Daha fazla yok bunlardan. Ee, ama en tehlikelisi hangisi? Ben size söyleyeyim. Ee, bu gruplar içinden. Ee, gariban karavancıyla e, emekli karavancı ve alkolik karavancı. Bu üç grup çok çok tehlikelidir. Şehrin en güzel yerlerinde kalırlar. E, bütün pisliklerini oralara atarlar. Gri suyunu, siyah suyunu, çevreyle hayatta ilgilenmezler. E, hep genellikle bunlar şehrin en iyi yerlerinde durmaya çalışırlar. E, polis zabıta çaldı bunları e, şey yaptığı zaman, çıkarttığı zaman, kovduğu zaman bu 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 biz vergi veriyoruz diye laf ederler. Bu grup karavancıların gerçekten yüz karasıdır ve karavancıları bu hale getiren, karavancıların değerinin olmamasının nedeni de bu grup insanlardır. Kimler dedik? Gariban karavancı, cimrilikten karavancı ve alkolik karavancı. Ee, işsizlikten karavancılarsa vallahi abi e, onlar sosyal medyada kendilerine bir mecralar buluyorlar. Orada da insanlar oturuyorlar. Bunları yapamayanlar seyrediyorlar. Bunlar da oradan çok iyi paralar kazanıyorlar. Zaten ilk fırsatta ellerine paralar geçtiği zaman karavanla falan, mesela karavanla tutup da adam İran'a gitmiyor, Orta Doğu'ya gitmiyor, Avrupa'ya gitmiyor. Ne yapıyor? Bileti kapıyor, uçak biletini yurt dışına kaçıyor. <laughs> Ee, bu e, işsizlikten karavancılar, yani sosyal medyayı iş edinmiş, para kazanmanın formülünü çözmüş karavancılar, e, bunlara da ihtiyaç var demek ki. Varlar, seyredenleri var. Millet onlar da gezsin tozsun, değil mi? Bize ne? Evet efendim, karavancıları da böylece sekiz sınıf içinde toparladık. Şimdi hemen hızlıca bir tekrar ediyoruz. Neydi? bir. Evsizlikten karavancı. iki. Gariban karavancı. üç. İşsizlikten karavancı. dört. Cimrilikten karavancı. beş. Emekli karavancı. altı. Alkolik karavancı. yedi. Sosyete karavancı. sekiz. Gerçek karavancı. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.